Selam arkadaşlar. Bugün 27 Kasım 2023 ve saat sabah 7. <laughs> Ve hava nasıl biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum. Hala alışamadım. Yani çünkü ben bu saatlerde uyanık olmadığım için havanın kaçta aydınlandığını bilmiyorum. Çünkü genelde ben uyandığımda hava aydınlanmış ve gün yarılanmış oluyor. Ama şu an bir havaya bakın. Arkadaşlar saat 7 ve sokak lambası yanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Ben niye 7'de ayaktayım? Nasıl ayaktayım ya da tabii ki hiç uyumadım. Yani hayatımın bu kısmında henüz bu olayları düzeltebilmiş değilim. Erken kalkma mevzusunu ama olacak. Tabii ki her şeyin bir sırası var, unutmayın ki. Bugün böyle şey zamanlarınız olur ya, artık benim hayatıma bir reset atma zamanım geldi tekrardan. Yani böyle zaman zaman yeni başlangıçlar yaparsınız ya hayatta. O zamana denk geldik. O zaman geldi çattı tekrardan. Mutluyum yani. Böyle bir yenilenme şarttı bünyeye, vücuda yani. Bunu istiyordum uzun zamandır ve yani bir türlü o ilk adımı atamıyordum. Tekrardan bir şeyleri denemeye başlayacağım. Yani hayatımı düzene sokma çabasına gireceğim. Bugün yani uyku düzenim çok kötü. O yüzden bu saatte ayaktayım. Dün de böyleydi. Uyuyamadığım için. Tabii bugünün normal gündüzünde <laughs> yani dün 1'de 2'de uyandığım için çok sorun olmamış. Ama bugün bazı sorumluluklarım olduğu için artık hayata dönüş gerçekleşmesi gerektiği için, yani kısacası okula gitmem <laughs> gerektiği için <laughs> 1'de 2'de kalkamayacağım. Ve sabahtan da Onur'la hastaneye gidecektik, hasta kendisi. Onun için dedim ki uyumayayım o zaman madem. Yani bir süre sonra uyuyamadığım için. Saat 4.30 falan olunca dedim ki yani artık hiçbir mantığı yok. Erken kalkmam gerekiyordu biraz. Yani 8'e falan kalksam yeterliydi de. Neyse sonuç olarak saat 7 yaptık mı yaptık. Şimdi ne yapacağım peki? Keşke güneş çıkmış olsaydı, ışık daha iyi olurdu. Ama neyse böyle bir başlangıç olsun. İlerleyen saatlerde zaten ışığımız çıkmış olacak. Birazcık boş yaptıktan sonra asıl meseleye gelelim. Bugün ne yapacağım? Saat 9 gibi evden çıkacağım. Onur'la hastaneye gideceğiz. Daha sonrasında okula geçeceğim. Okuldan sonra bizimkilerle buluşacağım. Zeynep Berkay Nevzat'la. Sude de belki gelir. Sonra eve geleceğim. Böyle bir gün, uzun bir gün ve ben sıfır uykuyla bugünü geçireceğim. Neyse arkadaşlar. O zaman yapmaya başlayalım mı? Bir şeyler, yani kahvaltı yapacağım. Hiç aç da değilim ama. Asıl meseleyi unuttum bu arada arkadaşlar. Yani bu video o yeni başlangıç meselesinin aslı şudur ki artık bir tık daha uyku düzenim, yemek düzenim, ders çalışma düzenim, kitap okuma düzenim tekrardan rutinleşsin diye. Çok böyle şey duruyor olabilirim. Lakayt. <laughs> Sanki yapmayacakmış gibi ama yapacağım, merak etmeyin. Halledeceğiz hepsini. Önce kahvaltı yapalım. Ben kahvaltıdan önce bir kahvenin daha iyi gelebileceğini düşündüm. O yüzden filtre kahve olmadığı için de granül kahve yaptım ama bayağı bir kahve doldurdum. Biraz da büyük bir kupa seçtim ki hepsini içime uykum böyle Açılsın iyice. Hiçbir şey kalmasın uykuya <laughs> dair vücudumda. Etkili olur mu sanmıyorum. Başka çarem var mı? Yok. O yüzden kahvemizi yapalım birlikte. Arkadaşlar ilk videosunu çeken YouTuber'lar gibiyim. Her şeyimi göstermek istiyorum size. Çünkü sabah 7'de yapacak daha iyi bir işim yok. Yeterli diye düşünmekteyim. Biraz karıştıralım. Kahve içerken bir yandan biraz kitap okumaya karar verdim. Çünkü belki biraz zihnim açılır ve bu bana iyi gelir. <laughs> Gerçekten anlamsız triplerimi ben de anlamıyorum. Hepsini uykusuzluğa verip kitap okuyalım. Arkadaşlar gün aydınlandı. Ben de uyanmış oldum yani. İnsanlar bu şekilde uyanır. Yani güneşin olmadığı ya da çok az olduğu ülkelerde insanlar ne yapıyor? Ya güneşin olmadığı derken hani anladınız. Şimdi hazırlanacağız. Bugün çok soğuk bir hava var. Yani şöyle bir baksam kalın giyineceğiz. Görevimiz budur ve hazırlanacağız. Yani saat 8'i geçti. O yüzden biraz acele etsem iyi olur yani. Biraz keyifçilik yaptım. İtiraf ediyorum. O yüzden şimdi hızlıca hazırlanıyorum ve evden çıkıyorum. Siz de beni izliyorsunuz. Anlaştık mı? Anlaştık. Arkadaşlar çıktım. Allığı sürerken havanın 3 derece olacağını ve yanaklarımın kendiliğinden de kızaracağını hesaba katamadığım için bir tık kırmızıyım. Hava buz gibi ya. Yani yüzüm üşüyor sadece ve ellerim. Ellerimi de ama içine sokuyorum video çekmediğim sürece cebime. Ama iyi giyinmişim yani çok üşümüyorum. Bu iyi bir şey. Şimdi gidiyoruz hastaneye. Bakalım. Onur'la herhalde hastanenin orada buluşuruz ya da metro çıkışında bilemiyorum. Marmaray'dan metroya geçeceğim. Öyle. Zaten haber veririm. Gösteririm. Evet, ben geldim ama bilin bakalım kim gelmedi. Gerçekten erken geldiğim nadir zamanlardan birindeyiz. Kendimle gurur duyuyorum. Teşekkürler hayat. Bekliyoruz bakalım Onur abimizi. Arkadaşlar hastane televizyonda Müge Anlı çıktı. Bence çok mantıklı bir tercih. Sonra burada doktorun odasına girdik ve hani doktor bir şey söyler diye ben böyle <laughs> kendimi çekiyorum ama doktor bir şey söylemedi.
Evet.
Burada bir şeyler söyledi, dinleyelim. Arkadaşlar uzun bir süre burada doktorun geçen hastaneye gittiğimizde Onur'a yazılan ilaçları söylemesini beklemişiz. <laughs> Sonra hepsini doğru söylüyor.
Ampul vermişler. Ampul.
Muhtemelen sistemden bakıp.
Evet. Eczaneye vermişler.
Teşekkürler doktor bey.
Kol bebeği vermişler. Parafon vermişler. Tamam.
Arkadaşlar hastaneden çıktıktan sonra ben okula geldim. Şimdi okuldan dönüyorum, biraz hareketli bir gün gerçekten ama hava öyle böyle soğuk değil. Yani gerçekten buz. Açıkta kalan herhangi bir yerim üşümesin diye çok uğraşıyorum olduğu kadar. Şimdi Zeyno'nun yanına geçiyorum Kadıköy'e. Sonra diğerleri de gelecek. Böyle. Arkadaşlar ben geleli birazcık oldu ama Zeyno ile koyu bir sohbete tutulduğumuz için çekmeyi unuttuk. Şimdi bizimkiler geldi. Kadro eksik, Sude geliyor ama başlayalım. Merhaba, nasılsınız efendim?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Efendim? Biz de iyiyiz.
Efendim. Efendim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kocaeli'nden.
Annyeonghaseyo 여러분.
안녕하세요 여러분.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar efendim. İyiyim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Efendim.
İyi misiniz? Gerçekten aynen. Gerçekten iyi misin?
Arkadaşlar ufak bir ağrı sızı durumu mevcut bünyede. O yüzden nazar gerçekten.
Nazar nazar diyelim.
Çok iyi değilim ama iyi olacağım.
Efendim.
Peki siz nasılsınız efendim?
Efendim.
Çok iyiyim efendim.
<laughs>
<laughs> Sizleri gördüm daha iyi oldu. Sizler nasılsınız?
Ya. Bir şey söyleyeceğim bak. Gerçekten bu ekip, şu ekip mükemmel bir ekip. Evet arkadaşlar, bilgisayardan fotoğraf çekilelim dedik. Çünkü neden olmasın? Bir de tatlı yiyelim dedik. Lahmacun yedik bu arada acılı. Zeyno sadece acısız yedi. Neden?
Çünkü çok aç değildim ve bir tane yemek istedim.
<laughs> Acıyla bağlantısı yok bu söylediklerinin.
Acıyla bağlantısı yok. Çünkü uzun süredir acılı bir şeyler tüketiyordum. O yüzden bugün acısız olsun istedim.
Dengelesin diye.
Aynen.
Peki. Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Nah çekiyorum fotoğraflarını.
<laughs> Ya bunları kesiyorum ben. Bir şey söyleyeceğim. Işık sana mükemmel geliyor.
Ne kesiyorsun?
Şöyle poz kes biraz.
Öyle mi?
Mankencilik oynayalım hadi. <laughs> Çirkinlik. Evet arkadaşlar, ertesi gün oldu. Dün bizimkilerle buluştuktan sonra ayrılmayı falan çekmeyi unuttuk. Öyle oturduk, sohbet muhabbet full güldük ettik. Sonra bugün bir ara bir okula gittim. Kısa bir macera oldu ama zaten bugün çok dersim yoktu. Sonra kızlarla buluşup orada da çekecektim, yine unuttum. Sonra aşkımın babasının bir tanesine buluştum.
Merhabalar.
Böyle bir kafeye geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Ders çalışacağız. Şimdi başlayacağız. Sadece bizde şöyle bir sıkıntı var. Sürekli böyle bir etkinlik planlamaya çalıştığımız için o da bir derstir. O da bir hayatın içinden bir ders.
Aynen öyle. Yaşam.
Ne
Ben yine bir şey oldum böyle. Ambale oldum kamera gördüğüm an.
Onur bayağı da kameraların karşısına çıkmadığı için bir utandı. Neyse arkadaşlar.
Buraya atarsın inşallah şimdi.
Öyle.
O. <laughs> Hayır.
<laughs> Yeni bir kafede keşfettik ayrıca. Sıcak çikolatası çok kötü. Mekan Mekandaki insanlar
Mekan da çok kötü. Şimdi bak. Kahvesi kötü. Sıcak çikolatası kötü.
<laughs> kahvesini hiç içmeden kötü olduğuna karar verdik.
Mekan kötü. Yani ben gördüm baktım kötü görünüyor. Mekandaki insanlar kötü. Garson yok. Self servis. Mekanın içi kötü. Garip.
<laughs>
Enteresan. Kesin gelin.
Evet, sonuç olarak mükemmel bir seçim yapmışız diye düşündük biz. Neyse arkadaşlar, böyledir bu günlerimiz. Yani bugün ikinci gün, ben dün yine geç uyudum biliyor musunuz? Yani toplam böyle bir 36-37 saat uykusuzdum. Sonra uyudum. Sonra sabah uyandım, yine de okuluma gittim. Böyle. Bugün de böyleyiz.
Tebrik ediyorum şu an.
Şimdi de çalışacağız. Hadi bakalım.
Evet, Onur yaklaşık 2 haftadır hastaydı ve 2 haftadır yemek yemediği için tam tamına 4 kilo vermişti. Ama hala çok yakışıklı. <laughs> Hamburger yerken bir de. <laughs> Yapma onu. <laughs> 2 haftadır ilk defa yiyebiliyor çok bir şey. Demek ki şu an boğazların iyi durumda. Yutabildiğine göre.
Evet, yutabiliyorum. Çok acımıyor şu an.
Dün gittiğimiz doktorun verdiği ilaçlar sayesindedir diye düşünmekteyim.
Size buradan selamlar.
Evet, doktor.
Süleyman Hocam kesin bu videoyu izliyordur şu an.
Süleyman mıydı adı doktorun?
Tabii.
Buradan da babama selamlar.
Selamlar. Süleyman Bey babacığım.
<laughs> Bunu koyacağım. O da yemek yiyor. Birazdan da evlere dağılmaca. Ben de çok tok olduğum için yemiyorum ama ondan da böyle alıyorum. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bu arada bu da videonun sonudur arkadaşlar. 2 günüm böyle geçti. Ya bugün çok çekemedim ama sonuç olarak dün bayağı çektim. Ve bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Telefonda yerim yok, sürekli videolar kesiliyor yarıda. O yüzden zor oluyor yerim olmadığı için. Bu videoyu yüklüyorum. Sonra yine görüşürüz.
Alıyor muyum şunu?
Yok, onu içiyor.
Gerek yok. Dolu.